Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle arkadaşlar Skibidi Toilet saat yirmi dokuzuncu bölüm tarifine bakıyoruz arkadaşlar ve arkadaşlar trollerini ve gizemlerini çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar trollerini ve gizemlerini çözelim. Şimdi arkadaşlar buranı atalım. Yok, oranı değil ya. Buranı. Buranı atalım. Burada dil değişmek oluyor mu? Bakalım, altı yazı dört. Ya İngilizce Amerika'da. İngilizce Amerika'da yapacağım. İngilizce olsun hiç olmasa. İngilizce biliyoruz. İngilizce ben biliyorum arkadaşlar. Onun için İngilizce yapalım. Skibidi Toilet geldi. Go deep deep. Lazer silahlarımızı vuruyoruz. Lazer ateşlerimizi vuruyoruz. Yandı. Burada kameramanlara bakıyor ve kim geldi? Drone bakıyorsunuz, orada geliyordu. Burada arkadaşlar bilim adamı geliyordu. Bilim adamı Skibidi Toilet geliyordu. Bilim adamı Skibidi Toilet. Ve bilim adamı oraya bakıyoruz. Bizi görmüş kameramanlar. Speakerman gelmişti. İki tane bilim adamı görmüş burada. İki tane bilim adamı. Burada iki tane bilim adamı vardı. İki tane bilim adamı. Bilim adamı baktı. Ve arkadaşlar kameraman Titan'ı çağırmıştık. Tabletimizden, televizyonumuzdan. Kameraman Titan'ı çağırmıştık ve gülüyordu. Ve zehir ateşini vurdu. Oradan da vurdu. Burada arkadaşlar şeytan karının tam dediğini anlamamıştık. Şimdi arkadaşlar anlayacağız. Ve vuruyor ve kameraman Titan sonra da vuruyor, ateşini vuruyor. Her yeri kopartattı. T V Titan T V'sini patlattı. Demiştik arkadaşlar Skibidi Toilet bölümlerinde T V'sini patlatacak. Ve ateşimizi patladık. Mıknatısını açtı, mıknatısını açtı. Sonra da bizi vurdu. Vururken kim geldi? Titan T V Man geldi. Titan T V Man iki geldi. Ve yardım istemek için geldi. Yardım etmek için.
You're starting to get better.
Diyor U S T V Man. Bilim adamı. Diyor ne? Ne oldu diyor. Diyor ki bilim adamı diyor.
You've become pretty
Diyor ki Backroom'a gidip Bedroom'a gidip bulutlara gideceksin. Drill Titan orada hopeless diyor.
As long as he keeps
Bakerleri yok. Hayır.
guess it's better than having
Guys her ve Diyor. Nadir bir av geliyor. Yani nadir bir nadir bir beğen ben bütün Titan'ları alacağım. Diyor ki bütün Titan'lar benim olacak. Bütün Titan'ları alacağım. Yani Cameraman Titan'ı, Titan T V Man'i alacağım diyor. Burada da Örümcek Titan geliyor. Örümcek Titan yapmış işte kendisi. Three Titan'ı böyle mı yapmış? Three Titan'ı mor yapmış abi. Kim attı? Skibidi tuvalettir. Hayır. Benim adımı. Benim, benim adım artık şeytan karı ile değil. Diyor ki ben de olmalısın diyor. Hayır. Şerefsiz diyor. Oo. Bu, bu da gülüyor ya. Biliyor mu geçiyorsun lan bizden? Biliyor mu geçiyorsun şeytan karı? Diyor. Abi bütün arkadaşlar gizemleri arkadaşlar aldık arkadaşlar, bütün gizemleri yaptık arkadaşlar. Oğlum ne ya? Bir dakika. Evet bir dakika. Evet arkadaşlar bütün gizemleri, bütün trolleri yaptık arkadaşlar. Bütün gizemlerimizi ve bütün trollerimizi yaptık. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi bütün trollerimizi yaptık. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.